Eyvah, hadi bir de bamya toplayalım.
Çal bamyamız, Çal Hançalar bamyası diye bilinir daha çok. Ee, tazeden ziyade bunlar toplanır, kurutulur ve çizi hesabı satılır. Ee, ülkemizin her tarafında bilinir. Tadıyla, aromasıyla diğer bamyalardan, diğer bölgelerde yetişenlerden farklı olarak daha küçük toplanır, çiçek bamya olarak çizilir. Tadı, aroması farklıdır. Tamamen kıraç şartlarda hiç sulanmadan, e, tabi bu susuzlukta e, bamyamıza ayrı bir aroma ve tat katar, özellik katar. Hançalar bamyası e, Çal ilçemizde genelde e, beş altı bin dekar civarında üretimi yapılır. E, eskiden beri üretilen, son yıllarda da e, biz e, özellikle odamız tarafından Çal Ziraat Odası olarak coğrafi işaret tescilini almayı planladığımız ve bununla ilgili çalışmaları başlattığımız bir ürünümüz. Yani bir ürünün tabii ki bilinirliği, o bölgede bilinmesinden ziyade coğrafi işaret tesciliyle patentinin alınıp e, ülkenin ve e, bütün dünya tarafından bilinmesi bu ürüne ayrı bir katma değer, bu ürün için e, büyük bir avantaj sağlıyor. Biz daha önce Çal Ziraat Odası olarak e, Çalkarası üzümünde almış olduğumuz tescili inşallah Bamya'da da tamamlayarak e, Çal'ın adını, tarımdaki, üretimdeki önemini, yerini bütün dünyaya duyurmak hedefimiz.
Video bekliyoruz.
Bunu beğenmeyi.